Evet dostlarım, gidiyorum. Yani gidiyorum derken kalıcı bir şekilde gitmiyorum ama belirli bir süreliğine gidiyorum arkadaşlar. Üzülmeyin, tamam mı? Bak üzülecek bir şey yok. Yani sürekli üzülme durumlarını yaşıyorsunuz ama üzülünecek gerçekten bir şey yok ya. Ben geri geleceğim.
Ya gelemezsen patron? Biz sensiz ne yaparız? Evet BoraLo, bu köyün sensiz hiçbir anlamı yok.
Kuzum benim bak, eğer gitmek istemiyorsan bence gitmeyebilirsin yani, hemen kararını verme BoraLo.
BoraLo ne abi ya? Ya duygusallık yapalım diyoruz, hemen Gorallo diyorsun bana.
BoraLo, ben de geleyim mi seninle?
Hayır olmaz, siz köyde kalacaksınız. Katerina bu işlerle ilgilenecek. Yani köyün belediye başkanlığı kısmını sana devredeceğim Katerina. Eğer 2-3 gün dönemezsem, tamam mı?
Bak ben çok üzülüyorum. Tek gitme.
Hayatım tek gitmem gerekiyor. Bu göreve tek gitmem lazım biliyorsunuz.
BoraLo, seni düşündüğümüzden yalnız gitmeni istemiyoruz kardeşim. Yanına mutlaka telsiz al.
Biliyorum Bobby, sağ ol, teşekkür ederim. Ama yanıma telsiz almam da yasak, yani telsiz alamıyorum. O yüzden haber veremeyeceğim. Bilin ki ben 2 günde geri dönmezsem bir sıkıntı var demektir. Tamam mı? Hadi köy size emanet. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz patron.
Oğlum ağlama bak, beni de ağlatacaksın Koko, ağlama artık, yeter tamam. Uçağım hazır dostlarım, buraya pist de yaptık. Hadi kalın sağlıcakla, görüşürüz. Çantamı taktım sırtıma. Hayatım her şey sana emanet, tamam mı?
Dikkat et.
Hadi görüşürüz. Sizi çok özleyeceğim. Geleceğim 2 güne, bay bay. Dostlarım çok duygusal oldum şu an. Aşırı duygusal oldum ama duygusal olmak yok. Geri geleceğim. Geri geleceğim. Üzülmeyin tamam mı? Geri geleceğim bak, söz veriyorum. Kaptan sen niye burada oturuyorsun? Biz seni... Ya ben seni buraya otur diye bir şey yaptım ya. Tuttum, o kadar uçak tuttum.
Vallahi kardeşim biraz belim ağrıyor da. İstersen sen sür, sonra ben senden geri alırım ha.
Ben mi süreyim? Ya ben sana dünya para verdim ama ya. Ya sen sürmeyeceksen bu uçağı benim ne anlamı var uçağın kokpitine geçmemin?
Ya vallahi kusura bakma kardeşim ya. Birazcık oturayım şurada vallahi bak, sonra alacağım ben, devralacağım senden. Sen bu uçağı kaldır.
Ya ben bu uçağı kaldırabilir miyim bilmiyorum ki dostlarım. Hayatımda kaç tane böyle uçak sürdüm. Ha, çalıştı galiba uçak. Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Uçağı kaldırıyorum. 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 Allah! Tamam, sakin sakin sakin. Uçağı kaldırdım şu an. Biraz zor dostlarım. Biraz sürmek zor. Biraz sürmek zor. Hayatımda ilk defa böyle bir uçak kullanıyorum. Tamam, uçağı kaldırdım. Kaptan Allah senin cezanı vermesin ya. Ya ben niye sürüyorum bu uçağı? Uçaktan çok ses geliyor şu an, duyamıyorum. Kaptan bir şey mi diyorsun? Neyse, uçağı havaya kaldırdık dostum. İnşallah yere çarptırmam uçağı da. Yavaş yavaş sakin gideriz. Çok ses var şu an, duyamıyorum ama yolculuğumuz bayağı bir uzağa gideceğiz. Yani bir adaya gidiyoruz dostlarım. Bu adada bir görev var. Bu görevi yerine getirip geri dönmem lazım. Ya, geldik mi kaptan? Kaptan! Lan bu ne, tövbe estağfurullah lan, sen de git şuradan be, git şuradan. Oo kaptan ne oluyor? Kaptan! Ya kaptan şuna bir şey söyle ya. Kaptan neredesin? Kaptan geldik mi? Kaptan! Kaptan nerede? Kaptan ha burada mısın? Ay uyumuşum, geldik mi?
Geldik geldik. Paramı alayım.
Paranı ben vermeyeceğim zaten hocam. Param bende yok. Ben paranı vermeyeceğim. Sen köye geri uğra, bizim BoraLo köyüne, onlar verecek.
İyi peki.
Sen ne yapacaksın burada? Dünyanın sonuna getirdin beni.
Boralo Nokta.net'te şu anda üzerinde görmüş olduğunuz bu Entity BoraLo tişörtü ve BoraLo kartları satışta dostlarım. Mutlaka siteye gitmek istiyorsanız şu an çıkan kartlara tıklayabilirsiniz. Stoklarımız sınırlı, o yüzden BoraLo kartlarından hala almadıysanız 50'lik ve 10'luk olarak iki tane farklı satıyoruz. Ve tişörtlerden de almadıysanız siteye gidebilirsiniz ve siparişlerinizi verebilirsiniz. Destek bekliyorum sizlerden, siparişlerinizi de bekliyorum. Videoya devam edelim. Şey kaptanım, burada ne yapacağım? Neyse işte öyle. Siz gidin, hadi görüşürüz. Dostlarım ya nasıl bir kaptan bu ya? Uçağı 3 saat ben sürdüm. Geri kalanını bu sürdü de geldik herhalde. Tamam, şu anda gelmem gereken bölgedeyim. Videoyu sonuna kadar izleyin ve hangi görev için buraya geldiğimi dostlarım bilin. Şu an bunu söylemeyeceğim ama bakın size çantamı göstereyim. Yanıma bir çanta aldım. Bu çantada bakın görmüş olduğunuz gibi yere koyayım şöyle. Çantada kamp ateşim var. Bir tane silahım var, tabancam, bir tane pompalım var. Su kovam var, ruh taşım var, bakın bu çok önemli. Ruh taşını niye aldığımı anlayacaksınız. Nitroksin aldım yanıma. Onun dışında kelepçe var, elektrikli silah yani taser var, yatağım falan var, böyle kalkanım var, birçok şeyi yanıma aldım. O yüzden de birazcık böyle güvendeyim aslında baktığınız zaman. Şimdi direkt ben bunu tekrar sırtıma takayım. Ve şu anda bir adaya geldik aslında. Burası çok büyük bir ada diye tahmin ediyorum. Öyle görmüştüm çünkü. Ve benim burada birilerini bulmam gerekiyor. Yani bir yerlere gidip birilerini bulmam lazım. Ama oraya nasıl gideceğim hakkında bir bilgi verilmedi. Ve buraya gelirken de telsizimi yanımda almamam gerektiği söylendi. O yüzden şu an yanımda telsizim de yok. Hiçbir şekilde kimseyle iletişime de geçemem. Buradan köye kalkmaya gitsem yine gidemem. Çünkü bayağı uzaktayız. Yani bir ıssız bir yere geldik gibi düşünün şu anda. Ve burada görevi tamamlamam gerekiyor. Bunu nerede yapacağım? Nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Ama şöyle bir taktik yapabilirim. Bir dakika. Şu altın elmayı bir yiyeyim. Tamam, altın elmayı yedim. Şöyle bir şey yaparsam belki taktik işe yarayabilir. Şöyle bir taktik var, bakın göstereyim size şimdi. Çantayı alıyorum, tamam mı? Biraz ormanın içine gitmem lazım. Buraya gelmemi söyleyen kişi bana şöyle bir taktik demişti. Kamp ateşi yak demişti. Ve bu kamp ateşini yaktıktan sonra o ısı ve ateşe gelecek bazı yaratıklar varmış. Ve bu yaratıkları takip edersem eğer ona ulaşabilirmişim. Öyle bir şey söylemişti. O yüzden de ben de şu ormanın içine birazcık gideceğim. Şuralara şöyle biraz yaklaşayım. Şurada bir kamp ateşi kuracağım hemen hızlı bir şekilde. Şurası bence güzel. Buraya geleceğim, bunu koyacağım. Kamp ateşimi alacağım. Buraya koyacağım ve kamp ateşim yanacak. Kamp ateşim yandıktan sonra başka ne koyabilirim buraya? Başka bir şey şu an koyamam. Tamam. Bir de silahımı alayım, tabancamı, ne olur ne olmaz. Tamam, bunu da aldım. Kamp ateşini yaktım. Bunu yaptığımda bir dikkat çekeceğim ve buraya birilerinin geleceğini söylemişti. Bakalım birileri gelecek mi? Evinden uzakta olmak dostlarım gerçekten çok kötü bir. Şu anda evimden kilometrelerce uzaktayım. Aha geliyor. Akrepler geliyor. Dur, akrepler geliyor. Akreplere bak lan, kocaman. Benim kadar akrepler geldi. Tamam, geldiler. Şunu kırsam ne olur? Kırdım. Şu anda gitti. Onların dikkatini ısı çekmişti. Ateş çekmişti, gidiyorlar. Bir dakika, bu akrepleri takip etmem lazım galiba. Tamam, akrepleri takip edeceğim. Akrepleri takip edeceğim. Akrepleri takip edeceğim. Bu akrepler beni bir yere götürebilir. Çünkü bu akrepler dostlarım sürekli ısının olduğu, ışığın olduğu yere gidiyorlar. Ve bakın benim de taktiğim işe yaradı. Aha, bir yer bulduk, tamam. Belki de şu anda benim ulaşmam gereken kişi buradadır. Olabilir yani. Şu an size bunu söylemiyorum bilerek sürpriz olsun diye ama beni buraya birisi davet etti ve bak, aha geldik vallahi, burada kocaman bir ev var. Akrepler de yerin içine girdi. Tamam, galiba bulduk. Ya da belki de yukarıda balon var, bakın görüyor musunuz? Şu balona binmem gerekir. Belki bu balon beni bir yere götürecek bu balonla. Belki bu sandıklarda falan bir şey vardır. Bir dakika, bir bakmam lazım. Dur bakalım, belki balondaki sandıklarda falan bir şey vardır.
Etrafına bakıyorum. Kesin burada bir şey bulacağız var ya. Oturayım bakayım. Lan! Aha, kendi kendine havalandı. Nasıl oluyor bu ya? Bir şey de basmadım ki. Tamam bir havalansın bakalım. Belki beni bir yere falan götürür. Olabilir. Aha dönüyor. Dönüyor. Normal mi bu bilmiyorum ama bu kadar dönmesi pek normal değil. Tamam sakin ol. Ama bunun pervaneleri de dönmüyor ki. Nasıl hareket edebiliyor bu? Hayır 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 hayır. Düşeceğim. Aa! Oğlum o neydi lan öyle? Gördünüz değil mi dostlarım? Balon kendi kendine hareketlendi ve beni havaya uçurdu. Balon nasıl kendi kendine gidebilir? Kafayı yiyeceğim. Oha! Balon demek ki balona bir şey yönlendiriyor ve balon beni aşağı attı resmen. Tamam, şu anda binanın içindeyiz. Burada belki ipucu falan bulabilirim. Sandıklarda bir şey var mı? Bütün sandıklara bakmamız lazım. Bir saniye. Aha! Garip bir iksir buldum. İsmi çok garip. Bu iksirleri bir toplayalım bakalım. Bunlara aynı iksir mi bunlar? Bir dakika. Vallahi aynı iksir. Tamam. Bu iksiri içtiğimde ne olur ki acaba? Bir denesem mi? Başka var mı? Bak burada da aynı iksirden var. İsmi aynı. Belki de bu iksiri içmem gerekiyor. Belki de şu anda aradığım kişiyi bulabilmek için bu iksiri içmem lazım. Olabilir. Tamam içeyim. İçiyorum. Ah! Oldu. Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Ne oldu lan? Oha dostlarım, her taraf kırmızı oldu. Ne yaptım ben? Ne içtim? Ne zaman gidecek bu? Hayır ya. Bilmediğiniz iksirleri içmeyin dostlarım. Aha şimşek var. Oha şimşeğe bak. Lan şimşek hareket ediyor. Bir dakika, bunu galiba takip etmem lazım. Takip mi edeceğim? Dur bakayım, şimşek nereden geldiğini bir öğrenmemiz gerekiyor. Bir takip edeyim. Tamam buradan geliyor. Şimşek yürüyor mu, bana mı öyle geliyor? Oğlum ben nasıl bir iksir içtim? Ne oluyor böyle? Şimşek hareket ediyor dostlarım. Şuna bakın, şimşek yürüyor. Ne oluyor lan? Tamam şimşek buraya gel. Seni yakalamam lazım. Umarım iksirin efekti bitmez. Koş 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 koş. Hemen koş. Koş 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 koş. Yardır, şimşeği yakalamam lazım. Şimşek hızlanıyor, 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 hızlanıyor. Hızlı hareket etmem lazım. Abi şimşek hareket ediyor dostlarım. Zıplaya zıplaya gidiyor. Ben nasıl bir iksir içtim böyle? Yuh şuna bakın. Hava şu anda tamamen kırmızı oldu. Ekran grileşti. Aha dur geldim. Tamam yakaladım şimşeği. Şimşeği yakaladım. Şimşek herhalde beni bir yere götürecek dostlarım. Şimşeği takip edersem bir yere gideceğim. Bayağı bildiğiniz şu an şimşek yürüyor yani resmen. Tamam geldim. Aa düzeldi. Efektim mi gitti? Şişeler de boş. Bir dakika, benim bu iksiri tekrar içmem lazım. Daha demin içtiğim iksir sayesinde bu şimşeği görebildim. Bakın şu an iksirin etkisi gitti ve envanterimde aslında dolu iksir vardı, onlar da gitmiş. Bir dakika, tekrar şu eve, ev gibi yere döneceğim. Oraya dönüp oradan yine iksir alacağım dostlarım. O iksirleri tekrar içtiğimde bu şimşeği takip edebilirim ve belki de bu şimşek beni istediğim yere götürür. Ama önce hızlı bir şekilde o garip yere gitmem lazım. O sandıklarda biraz daha iksir vardı. Hızlı ol BoraLo, hızlı ol, hızlı ol. Koş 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 koş. Bulacağız ya, bir şekilde buradaki gizemi çözeceğiz. Bu adanın gizemini bugün çözeceğim dostlarım. Merak etmeyin. İpucu vereyim, birisinin yanına gidiyorum ve bu kişinin ismi K harfiyle başlıyor. İpucunu verdim, artık siz de yorumlara yazarsınız ipucu neyse. Yorumlara yazın. Kafanızda bir teori oluştuysa hemen videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. Tamam şimdi tekrar geldim. Hangi sandıklarda iksir vardı? Bulmam lazım, bulmam lazım. Bunda yok, bunda yok, bunda yok, bunda da yok. Oğlum iksirler nereye gitti? Ya daha demin burada iksir yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum dostlarım? Sandıkta bir sürü iksir vardı. Ben sadece 4 tane aldım envanterime. Nereye gitti ki? Şu an bana resmen bir oyun oynanıyor ya. Beni buraya çağırdılar. Resmen bana şu an bir oyun oynanıyor ya. Çıldıracağım şimdi ya. Sandıkta bir sürü iksir vardı, gitmiş. Ben şimdi nereden bulacağım o iksiri tekrar? Tamam panik yok. Şöyle yapacağız. Buradan bir şey çıkaramadıysak dostlarım dışarıda bir şey arayacağız.
TNT sesi. Kaç! TNT patlayacak! TNT patlayacak! Kaç! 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 Aa! Ne oldu lan? Var ya duymasam TNT'ye gidiyorduk ha. TNT sesini duydum bakın. Pıs diye patladı. Biri beni tuzağa düşürmeye çalışıyor. Keşke gelmeseydim ben buraya ya. Ben buraya görev için geldim. Kim yapıyor bunları ya? Dayı mı yapıyor? Her yer patladı. Her yer patladı. İyi ki kaçtım var ya, iyi ki kaçtım. Belki de şu anda beni bir teste sokmaya çalışıyorlar dostlarım. Reflekslerimi falan ölçüyor olabilirler. Ne diyorsunuz? Hani sonuçta beni buraya bir göreve çağırdılar. Belki ben bu görevi yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bunu öğrenmek için buraya bir TNT mekanizması yapmışlardır. Ama gerçekten artık sıkılmaya başladım, gideceğim yani. Hani bu kadardı yani, yeter. Yeter. Sen dur, dayının adamı mısın sen? Bekle. Şşş, dur kaçma. Dayının adamı dostlarım. Vallahi dayının adamını gördüm. Al, yakalamam lazım onu, bir saniye yakalamam lazım, yakalamam lazım. Hızlı ol BoraLo, hızlı ol, hızlı ol. Koş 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 koş. Dayının adamı galiba, tamam. Beni buraya dayı gönderdi dostlarım. Artık açıklıyorum bunu. Beni buraya dayı getirtti. Buranın koordinatını bana verdi. Buraya gel, gizli bir görev var dedi. Ben de o yüzden buraya geldim. Dayının adamıydı o, gördüm. Bak durmazsan sıkarım, buraya gel. Neredesin? Nerede bu? Bak sıkarım, şşş. Sana diyorum. Sana diyorum bak. Yürü git lan buradan. Ne bu sandık? Ya da gitme dur, şaka yaptım, bekle. Oğlum kaçmasana. Sen bilirsin lan. Dayının adamı falan dinlemeyeceğim dostlarım. Nerede bu? Kayboldu. Bir dakika, beni bu sandığa yönlendirdi. Bu sandıkta ne var? Kostüm. Bir dakika, bu o kostüm. Ne var içinde? Aa, kostüm. Kostüm mü bu? Bu kostümü giymem lazım değil mi? Galiba bu görevi yapmak için bu kostümü giymem gerekiyor. Tamam bir dakika, bir giyeyim hemen. Heh tamam, kostümü giydim. Sonunda bu dayının bana verdiği kostümü giymek bir şekilde nasip oldu dostlarım. Aha! Lan buraya gel sen. Sen niye benden kaçıyorsun? Bak bir de o beni gezdiren dostlarım balona binmiş. Şş, buraya bak, buraya bak. Benim dayıyla görüşmem lazım. Ben buraya dayının görevi talimatıyla geldim. Duyuyor musun beni? Şey. Aa, iksir attı. Aa, bu o iksirden. Tamam. Nereye gidiyorsun? Ya beni de götürsene dayının yerine. Niye o işi zorlaştırıyorsun? Dayının yanına beni de götür. Yine bu iksiri içmem gerekiyor galiba. Ben durumu anladım dostlarım. Benim bu iksiri içmem lazım. Sonra bu iksiri içtikten sonra da o şimşeği takip edeceğim galiba. Bir dakika, bir tekrar bir içeyim şunu bir. Ay oldu oldu. Bak yine şimşek çıktı, gördünüz mü? Şimşek hemen çıkıyor işte. Benim bu şimşeği takip etmem lazım. Anladım durumu şimdi. Tamam. Hemen bu şimşeği takip edeceğim ve görev yerine bu şekilde gideceğim büyük ihtimalle. Şimşek kaçma. Benden kaçamazsın. Seni takip etmeye geliyorum Şimşek. Keşke bir uçakla falan gelseydim böyle, hani küçük bir uçakla gelseydim de ben de sürebilseydim dostlarım buralarda. Hiç aklıma gelmedi ki böyle bir şey olacağı. Yarım saattir koşturuyoruz ya. Dur Şimşek geliyorum, bekle. Geldim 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 geldim. Hala daha Şimşek'i takip ediyorum. Daha ne kadar gidecek bilmiyorum. Lan Şimşek artık dur, beni nereye götüreceksen götür ya. Bu sefer ama öyle bir şey olmadı. Yani direkt etkiyi gitmedi dostlarım. Aha bir yere geldim. Evler var burada. Vallahi evler var. Tamam. Ah dayının adamları orada. Geldim. Sonunda geldim. Bakın bu balon da burada. Aha düzeldi. Düzeldi. Dayı içeride mi? Gençler size söylüyorum. Ya niye bakmıyorsunuz suratıma?
Dayı! Ya dayı sabahtan beri uğraşıyorum. Sen niye beni bu kadar uğraştırıyorsun? Bir telefon açıp ya Bora buraya gel demek bu kadar mı zor ya?
Sonunda kostümü giymişsin yeğen. Yoksa giyeceğin yoktu kardeş. Seni anca böyle getirebilirdim.
Ya ne alakası var dayı, sen bana bir mesaj çekip söylesen kostümü giymem gerektiğini ben giyerdim. Neyse, büyük görev hazır mı şu anda? Ne yapmamız gerekiyor? Sonunda buraya kadar gelebildim, bayağı vakit kaybettim.
Hazır yeğen, masadaki haritayı al.
Masadaki haritayı alayım. Aldım. Ha, buraya mı gitmem lazım? Burası da bayağı uzak galiba.
Evet yeğen, yürümeniz gerekecek. Buraya araç sokmak yasak. Avlayacağınız efsanenin bölgesine gittiğinizde onun dikkatini çekmemeniz lazım kardeş.
Anladım dayı. Tek gidiyorum değil mi?
Yok yeğen, birisi sana eşlik edecek.
Kime eşlik edecek bundan bahsetmemiştin dayı, ben tek olacağımı sanıyordum. Ki tek ben bu işi halledebilirim. Benim adım efsane avcısı BoraLo yani şu ana kadar da avlayamadığım bir efsane pek olmadı.
Biliyorum yeğen ama ikinci kişiye de çok güveniyorum kardeş.
Kim peki bu?
Şimdi geliyor yeğen. Aynı senin gibi giyindi kardeş. İşte geldi yeğen.
Ya ben tek de giderdim ama illa bir kişiyle gitmem gerekiyorsa tamam, bununla da giderim.
Hadi yeğen, yola koyulun kardeş. O efsaneyi avlayıp içindeki gücü ortaya çıkarın ve bu işi bitirin yeğen.
Hadi gel gidelim kardeş. Artık kimsen sen. Yürü. Kardeş sana bir şey soracağım. Sen tanıdığın birisi misin? Yani daha önce seninle tanıştık mı biz? Tanışmadık. Peki adını niye söylemiyorsun? Adını söyler misin bana? Ama siz hiç konuşmuyorsunuz ya. Konuşmuyorsunuz yani. Neden konuşmadığınızı anlayamıyorum. Neden? Sebep ne yani? Ne yaptım ben size? Düzgünce bir konuşsak hani beraber bir şey işi yapacağız ya sonuçta. Bir savaşa gireceğiz. Bir efsane avlayacağız. Hani bu efsaneyi avlarken de kim olduğunu öğrenmem gerekir. Galiba yolu da biliyorsun. Bak yolu biliyormuş dostlarım, kafa sallıyor ona. Neyse artık ben de çok konuşmayacağım. Şu anda bir elimde bir harita var dostlarım. Kırmızı bir kare var haritada ama herhalde oraya gitmemiz gerekiyor. Avlayacağımız efsane orada da şu anda haritada biz hiç gözükmüyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Çok uzağız yüksek ihtimalle haritaya. O yüzden de ilerlememiz lazım. İlerledikten sonra bir şeyler belli olacak. Dümdüz gideceğiz herhalde böyle. Bakalım. Bu arada size bu videonun başında söylemediğim şey şuydu. Dayı beni bir efsane avlama işi için buraya çağırdı. Ve burada bu işin gizli yürütülmesi gerektiğini söyledi. Kimseye bir haber verme dedi. Kimseye bir şey söyleme ve ayrıca yanına telsiz bile alma dedi. Kimsenin bundan haberi olmayacak dedi. Burada bir efsaneyi avlayacağız büyük ihtimalle. Ve bu efsaneyi avlamak için de çantamda bayağı gerekli bir şeyler de getirdim. Hatta bunları da alayım. Nitroksin, pompalı, elektrikli silah, kelepçe, kalkanım. Tamam, gerekli şeylerimizi de envanterimize aldık. Bunlar benim savaşmamda bana yardımcı olacak şeylerdir diye düşünüyorum. Hadi hadi sen yürü yürü. Hadi beni ne bekliyorsun, sen yürü. Aha gözüktük. Gözüktük vallahi gözüktük. Bak sağ altta çıktık dostlarım şu an. Sağ altta benim işaretim var direkt. Güzel. O zaman böyle gideceğiz. Gerisini bana bırak kral, tamam ben bundan sonrasını bulurum. Sana ihtiyacım kalmadı. Böyle böyle ilerleyeceğiz herhalde. Bak görüyor musun? Bak bak sola doğru gidiyoruz, gördün mü? Bu tarafa doğru kaydık dostlarım. Yüksek ihtimalle geldik. Vallahi geldik lan, geldik geldik geldik. Gel koş koş gel gel gel. Gel vallahi bulduk yeri, gel. Buradan. Aha buldum, tamam. Tamam buldum, burası. Ne yapıyoruz şimdi? Bir plan var mı? Konuşmuyorsun da ki nasıl anlaşacağım ben seninle ya? Sen gitsen ben tek başıma savaşsam daha iyi olurdu. Hadi bakalım gel. Mekanı bulduk. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor tam bilmiyorum. Sen belki biliyorsundur. Dayı bizi buraya yönlendirdi. Ama konuşmadan da pek iletişime geçemeyiz yani. Bir şeyler söylemen gerek. Lan ne oluyor? Aa, titriyor, bir şey oluyor. Kesin yerin altında bir şey var. Hazırlıklı olman lazım. Aa!
İyi misin? Dur bekle. Şu tarafa bir gideyim. Buradan çıkmamız lazım. Gel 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 gel. Gel. Gel bu tarafa gel. Arkamda kal, tamam mı? Pek bilgili gibi değilsin bence. Benden fazla bir şey bilmiyorsun. Bu ne lan böyle? Kollarında bir şey var bunun, bomba atar gibi. Dikkatli ol, tamam mı? Hadi gel. Şşş. Sen Devir O'Brien mısın? Nesin böyle? Sık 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 sık. Aha uçabiliyor galiba. Şimşek çarptı, evet mantıklı. Bobby misin sen yoksa ya? Tamam ben de sıkıyorum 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 sıkıyorum. Aa! Oh. Hadi kalk. Ne yapacağız? Planın var mı? Bir dakika, geri kaç geri kaç geri kaç, geliyor. Oha, ağacın üzerine falan da çıkabiliyor bu. Kaç, sıkıyor. Şimşek çarptırmaya devam etsen olmuyor mu? Bak bence şöyle yapalım. Ben pompalıma devam edeceğim, tamam mı? Yakından saldırı verebilirim. O da silahla saldırıyor. Tarıyorum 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 tarıyorum. Bravo, devam et, çok yaklaşma yaklaşma. Hayır hayır. Sıkamayacaksın lazer. Lazer sıkamayacaksın. Tamam. İyi misin? Şşş. Dedim ama sana yaklaşma diye. Aha geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Buna yaklaşmamak lazım. Yaklaşırsak var ya, tekmeyi bir vurdu mu buradan Ankara'ya uçarım. Kaç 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 kaç. Diğer silahlarımı sonra saklayacağım. İyi misin? Gel gel bu tarafa gel, koş. Çok da hızlı koşuyor ya. Tamam, taramaya devam ediyorum. Taramaya devam ediyorum. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Ulan neymiş bu ya? Çok da hızlı. Şimşek çarptırsana biraz sen de. Evet hadi. Durma, devam et şimşeğe. Şimşeğe devam et. Hadi devam et şimşeğe. Aynı anda yapalım. Hayır, bir şey yapıyor. Lazer sıkacak galiba. Dikkat et. Aa!
Acaba beğendiler mi kardeş? Onlara güveniyorum yeğen. Ama gidip bakmakta da bir fayda var ha. Beni beklemeyin yeğenim. Benim birkaç işim var, geleceğim.
Oha, oha uçuyor lan. Kaç. Yuh. Yuh, bu Bir şey ya. Geliyor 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 geliyor. Biz bunu bu şekilde öldüremeyiz, ben sana söyleyeyim. Bundan kurtulmanın farklı bir yolu olması lazım. Aa, sıkıyor. Taramalı tüfek gibi. Aa. Geliyor geliyor geliyor. Aşağı kaç, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. Ne yapacağız? Bak aslında benim bir kalkanım var biliyor musun? O kalkanla mermilerini buna geri sektirebilirim de kalkanı çıkartmam lazım. Nereye gidiyorsun? Tamam bak sen uçarak devam etsene, daha mantıklı değil mi? Niye yürüyorsun ki benim yanımda? Hani uçsan daha hızlı olursun, hem daha hızlı kaçabilirsin. Bak beni dinle. Savaşma taktiğini bilmiyorsun. Benim uçma yeteneğim yok ama senin var. Uçarak bir şey yapabilirsin, anlıyor musun? Ben şimdi kalkanımı çıkaracağım. Kalkanımla belki farklı bir şey yapabilirim. Şu ağacın üzerine çıkayım. Tamam. Gel bakalım. Sık sık bana sıksana bir. Evet işte bu. Tamam, taktiği buldum. Şimşek çarptır, durma, devam et. Hadi. Şimşeğe devam et. Devam et, devam et, devam et. Yok olacak, yok olacak hissediyorum. Hadi devam et, devam et. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Yes be. Bak takım çalışması yaptığımızda ne kadar kolay oldu, gördün mü? Senin kim olduğunu artık öğrenmek istiyorum. Lütfen kendini açıklar mısın bana? Aa. Wayne? Senin ne işin var burada? Sen miydin bu? Ulan niye söylemiyorsun bana Wayne olduğunu? Yumruğumu yersin bak.
Yen, işi tamamlamışsınız ha.
Dayı bu yanımdaki Wayne'miş, bana niye söylemedin?
Bilmeni istemedim kardeş. Önyargılarından kurtulmanı istedim yeğen. İyi iş çıkarttınız. Sizin bunu yapabileceğinizi biliyordum kardeş.
Ne yaptın dayı, tekrar var ettin bu yaratığı.
Onu ruh taşına al yeğen.
Biliyordum bunu yapacağımı zaten. Tamam aldım. Ama zaten böyle bir şey yapabiliyorsak niye bize saldırttın ki bunu? Neden savaştık?
Çünkü sizin ne kadar güçlü olmak istediğinizi görmek istedim kardeş.
Ha, peki bu ne dayı?
Bu taş sende kalsın yeğen.
Ne yapacağım peki buna dayı?
Onu sen bulacaksın. Şimdi köyünüze geri dönebilirsiniz. Wayne ile arkadaşlığını sürdür yeğen. Bobby ile onu barıştır kardeş.
Bobby barışır mı Wayne'le bilmiyorum dayı. Ama bu taşla ne yapacağımızı hala söylemedin.
Onu sen bulacaksın.
Peki dayı.
Hadi gidin ve arkadaşlığınızı pekiştirin.
Tamamdır dayı.
Vay be Wayne. Demek sendin ha. Aslında iyi de bir ekip çalışması yaptık biliyor musun? Yani arkadaş olabiliriz. Hem benim takipçilerim de bundan mutlu olur. Aa, lan ne yapıyorsun? Aa, oğlum aşağı düşeceğim lan, yapma, hayır. Taşı aldın. Taşı niye aldın? Taşı ver bana. Aa! Aa! Ulan Wayne. Lan 2 dakika var ya, 2 dakika. 2 dakika sana konuşmaya denk gelmiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen bekle lan. Sen bekle oğlum. Sen bekle.
Hey dur, içeri giremezsin dur. Cihaz öttü, duymuyor musun? Kimsin sen? Hemen çık buradan. BoraLo köyüne giriş yasak. Yoksa kötü olur bak. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Oo.
Abi Wayne bu galiba. Wayne gelmiş. Wayne ne yapıyorsun? Senin bu köye girmen yasak. Dur diyorum sana. Lan dur.
Kuzum giremezsin bu köye. Borallo'nun izni olmadan giremezsin. Nereye gitti bu? Dur kuzum dur. Sana diyorum dursana kuzum benim. Bu köye girmen yasak.
Ne oluyor orada? Wayne, senin burada ne işin var? Ne işin var? Senin burada bu ne? Sen buraya nasıl girdin? Ben sana buraya girme dememiş miydim? Neden buraya giriyorsun? Ne veriyorsun bana, bu ne şimdi? Ne anlatmaya çalışıyorsun Wayne, bana konuşsana, cihazın mı takılı değil? Nereye gidiyorsun Dur? Bana verdiğin şey ne? Sana söylüyorum, nereden buldun bunu? Lanet olası Wayne, seni hiçbir zaman sevemedim ve şimdi bana bir eşya veriyorsun ve bunun ne olduğunu bile bilmiyorum, kesin bir şey karıştırıyor.
Bekle lan sen Wayne. Nerede o? Wayne nerede? Bak balon burada, gördünüz mü? İçeri girmiş, köye girmiş. Allah kahretsin. Bura. Wayne geldi mi buraya?
Biri geldi evet. BoraLo biri geldi. Bana vurduk. Girdi içeriye ama onu tutayım mı hemen?
Dur bekle, ben hallederim. Sen bekle, tamam mı burada? Wayne! Buraya girmen yasak sana diyorum koçum. Wayne! Gel lan buraya. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.